Arkadaşlar, bugün bize Yiğit makarna pişiriyormuş. Sen makarna mı pişiriyorsun bize? Evet, mis gibi bakın karıştırıyor şimdi. Çok güzel. Dikkatli bir şekilde karıştır bakalım bunu. Dökme sakın, tamam mı? Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Sen bize makarna yapıyorsun demek. Dökme. Karıştır, öyle değil. Karıştır hadi. Hadi ablam. Elini yakmadan dikkatli şekilde karıştır. Yiğit bize mama yapıyormuş. Bize yemek pişiriyormuş. Aferin sana. Bal kuzum. Evet, bal kuzum benim. Mis gibi kokmaya başladı şimdiden. Mis gibi kokuyor. Hadi gel bunu kapatalım. Mamamız pişe dursun. Biz seninle içeride oyun oynayalım, tamam mı? Onu kapatalım. Bir dakika arkadaşlar. Mamamızı koyduk, şimdi içeri gidelim, tamam mı? Arkadaşlar bakın Yiğit'e mama aldık biz. Çok güzel. Bu ne? Danino. Evet, şimdi mamamızı yiyeceğiz. Danino yedireceğim ben Yiğit'e. Onu ver hadi, açayım ben. Kaşığımız burada. Kaşık burada. Ver hadi onu açayım ben. Tamam, açalım, bir dakika dur. Koy yere. Yere koy bebeğim. Öyle açılmaz. Sen koy.
Gelsene. Hadi gelsene.
Tut bakalım sen tut. Dökülmesin, tut. Evet, mama yiyoruz dökmeden. Dökmeden ye bakalım bebek.
Mama.
Evet, bebek mama yiyor. Yiğit mama yiyor arkadaşlar, bakın. Çok akıllı bir bebek oldu. Dökmeden ye. Dökmeden ha. Dökme kuzum. Evet, çok güzel. <gasps> Mama yiyormuş. <gasps> Üstüne çaldın bak, üstünü berbat ettin. Ne yaptın? Çabuk ye. Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor. Hayır öyle değil, hayır öyle değil. Ama bir yer, bak bir tane daha Danino vereceğim sana. Böyle hadi. Uçak geliyor arkadaşlar, görsün hadi. Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor. <gasps> Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim yoksa. Ama neden?
Hadi bir uçak geliyor, uçak geliyor yap. Seninle oyun oynayalım, top oynayalım hadi. Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor. Ham yap, kaşığı vereceğim hadi. Hadi. Ham yap. Ama küserim sana, hadi lütfen.
Git bakalım.
Hayır hayır hayır, öyle üstüne dökülür. Ama hadi lütfen.
Mm-mm.
Tamam. Ben sana o zaman cipis vermeyeceğim.
Cipis.
Tamam hadi al da sana cips vereyim, bunu al. Tamam. Hı. Çok güzel değil mi?
Koysana koy.
Tamam bir tane daha vereyim, dur bir tane daha verelim.
Cipisi ver.
Tamam. Önce mamanı yiyelim. Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor.